Şimdi biz yazılımcılar bir şey yazarken arka tarafta algoritma dediğimiz sırasıyla bütün işlerin yürüdüğü bir sistemle oluyor bu iş. Şimdi bu sosyal medyaya baz alırsak hepimizi önce bir analiz ediyor arka tarafta. Sen Murat Zurnacı nelerden hoşlanır, Ahmet nelerden hoşlanır, Mehmet nelerden hoşlanır. Bu hoşlandığı veya nefret ettiği şeyleri kısa geç.
Bunları nereden alıyor? Google'dan mı alıyor?
Yok, Google'dan ara şöyle.
Aramalarımızdan mı alıyor?
Şimdi o entegreli kısma geleceğim ama önce sen bir videoyu uzun izliyorsan bu bundan hoşlanıyor
Evet.
Bu onun için bir şey, veri.
diyor. Bu bunun için bir veri. Arka tarafta bunu bir yere not alıyor. Hızlı geçiyorsan bu ilgilenmiyor. Bunu da geçiyor. Hafızasını alıyor. Sonra bütün dataları işte Google'da mesela ne aratmışsan bunlar arka tarafta ben haberleştiğini de düşünüyorum zaten. Bunlar birbirlerine veri vererek entegreli bir şekilde.
Ben daha ileri gidip onların harbiden bir şekilde dinlediklerini de düşünüyorum.
Yok şöyle
Dinliyorlar zaten. Yo, doğru dinliyorlar zaten.
Hiçbir şekilde şey yapmadan mesela, çok özür dilerim.
ben size en basit bir şey söyleyeyim.
Biliyorsunuz. Dinliyorlar yani.
En basit bir şey söyleyeyim, hiç ilerisine gitmeyin. Klavyede bastığınız her tuş arka tarafta kaydediliyor.
Klavyede bastın her tuş.
Her tuş. Herkes her şekilde izleniyor. İnternete bağlı olan bütün cihazlar her şekilde izleniyor. Yani bir Word'e bir şey yazıyorsunuz, avukatsınız, bir dilekçe. Siz dilekçe mesela ne diyorsunuz? Kişisel veri saklıyorsunuz. Ama o arka tarafta zaten onun önünde. Sizin bastığınız her tuş hiçbir şey yok.
Ya gizli saklı bir şey yok. Tamam, bunu yapan kim? Bir robot mu yoksa
Ya bunu yap, bu robot değil, şu yazılımcı bunu yazarken zaten veri tabanı kendi elinde. Ben bir yazılım yazdığımda benim veri tabanı benim elimde. Şu an zaten bizim hep bir sözümüz var. Bir şey bedavaysa ürün sizsiniz.
WhatsApp bedava, Instagram bedava, <laughs> Facebook bedava.
Evet, bakın bütün sosyal medyalar bedava. Bunlar nereden para kazanıyor? Ve bu kadar nasıl büyüyorlar? Dünyanın en, en zengin firmaları şu an.
Ya peki orada özür dilerim, şunu merak ediyorum. Şimdi benim yaptıklarım, yazdıklarım falan hep bu soru gelir ya, ya da işte Çetin Altay'ın paylaşımı bana
Evet.
Kime ne?
bedava veriyor ama şimdi benim verimi topladı. Onun verisi bu niye alıyor?
Nereden?
Ne işine yarayacak ki benim paylaşımım mesela?
Öyle düşünmeyin hocam.
Yani genele mi yayıyor onu?
Reklam, pazarlama.
Ama şöyle
Şöyle düşünmeyin.
Ha, o şey gibi mi?
Tabii ki.
Yani orada
Zaten onu
İstatistik
paylaşımlardan
İstatistik bir data,
veriler çıkartıyor.
reklam verenlere mi satıyor bunu?
tabii ki
Tabii.
sosyolojik bir data mı oluşturuyor
Hı.
Evet.
acaba toplumlar üzerine?
şöyle bir askeriye bir data oluşturuyor, onu ülkelere satıyor.
Onu tam bir anlayalım. İstihbarat gibi.
İstihbarat. Hangi ülke ya da hangi kişi nelerden ilgileniyorsa reklamlara satıyor, karşınıza onu çıkartıyor. Örneğin sen Google'dan Bilgisayar, X bilgisayar yazdım. Bu bununla ilgileniyor diyor. Hemen reklama, o reklamı senin karşına çıkartıp onu almanı sağlıyor.
Acayip bir pazar var orada ya.
Sağlık sektörü özellikle.
Evet, evet.
Ya
Bütün
Trump seçimi nasıl kazandı?
inanılmaz derecede bak.
Evet.
Trump seçimi nasıl kazandı?
Evet.
Evet.
Sosyal medya sayesinde. Şimdi hocam dedi ki bizi dinliyor.
Tabii.
2000
Mesela şu an dinliyor mu?
şu an
Şundan dolayı bak şöyle.
2 hocam çok bak çok önemli bir yere
dinliyor.
Şundan dolayı niye biliyor musun?
değindiniz.
Mesela hiç böyle bel fıtığı ile ilgili bir şey arama.
Doğru bir şey.
Yani internete girersin.
Konuşun yine çıkar.
Aha, aynen.
Konuşmadan da çıkıyor. Ben onu anlatacağım.
Düşününce çıkıyor.
Konuşmalarını bilmiyorum ama şöyle.
Retinadan.
Şimdi düşününce çıkıyor.
Hiçbir şey yazmadık.
Düşünceyle gözden
Hiçbir yere yazmadık. Ya arkadaşım dedi ki ya belim ağrıyor falan. Dedim bir baktır bel fıtığı olabilir.
Belim ağrıyor dedim yapar.
Ulan 2 saniye sonra neye
Çıkar.
Bazen
girdiysem.
Ama
retinadan bile ben anladım.
Aslında da şöyle bir açıklaması var.
şeyleri alıyor.
Biz bu uygulamaları kullanırken,
Bazı anahtar kelimeleri alıyor.
Mikrofona şey veriyoruz değil mi hocam?
biz burada uygulamaları kullanırken aslında altyapıda izin veriyoruz.
Buyur Fatma.
İzin vermeseniz de dinliyor.
Yani birçoğunda, yani çoğunu görmüyoruz zaten.
Ha, o evet dememizi de aslında bir bakıma demesek de
Metinler çıkıyor ya, onaylıyoruz orada.
Orada rızanızı istiyor ama vermesen de izliyor.
O metin, evet, onun içinde ama birçok şey çıkıyor. Yo yo, orada anlatılan şeyler var.
Evet, evet.
İki tane seçenek oluyor hani tiklediğimiz.
resmini şey diyor, ne diyor?
Evet evet.
Telefon rehberine ulaşayım, resimlerine ulaşayım.
Gibi bir sanki KVKK içinmiş gibi bir veri izni gibiymiş gibi davranıyor ama aslında onun içinde birçok izni istiyor.
Usulen çıkartıyor.
Bizi dinleme izni de istiyor.
Şimdi mesela şu beni şu an masada duruyor.
Evet.
Hocam dinlemiyor.
Beni dinliyor mu Fatma?
Evet, dinliyor.